Herkese selamlar. Uzun süre sonra böyle bir sesli story çekmek istedim. Çünkü hem bir teşekkür hem de tekrar bir yineleme olsun istiyorum. Öncelikle tüm yaz boyunca pazartesi akşamları bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için, izlediğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi artık yaz sezonu sonu, kış sezonu itibariyle sizlerle cumartesi akşamları birlikte olacağız. Onun heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ben cumartesi günlerini çok seviyorum. Eski izleyicilerim bilir. O yüzden cumartesi akşamı yeni bölümle sizlerin evlerinize konuk olmak için sabırsızlanıyoruz. Herkese çok sevgiler ve selamlar gönderiyoruz. Kanal D ekranlarında cumartesi akşamı saat yirmide görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalan dizisinin on ikinci bölüm özet ve fotoğrafları ile karşınızdayız. Melike kendisini kaçıranın Kadir olduğunu anlayınca şoka uğrar. İkilinin çiftlik evinde mecburi yalnız kalışları hayatlarının sırrını da ortaya çıkmasına neden olur. Bu büyük sır Melike ve Kadir arasındaki ilişkiyi baştan sona değiştirirken D N A'nın sonucu ortaya çıkar. Kimsenin beklemediği sonuç en çok Melike'yi sarsar ve Melike artık Haluk ve Berrin'e karşı bambaşka bir yol izlemeye karar verir. Geçmişi öğrenip acılarıyla yüzleşen Haluk kızını kaybetmemeye yemin ederken Berrin için artık cehennemin kapılarını açmış gibidir. Berrin Haluk'un hiç beklenmedik hamleleriyle köşeye sıkışırken her şeyini kaybetmek üzeredir. Melike'nin adalet arayışı hızlanır.